Ve Amasya sosyal belediyecilikte adından söz ettirmeye devam ediyor. Amasya genelinde on ton su on lira ve haliyle Amasya'da Ramazan'da ve Kurban Bayramı'nda da su tamamen ücretsiz. Haliyle C H P'li birçok belediyede suya sık sık yüksek zamlar yapılırken Amasya bu tutumuyla peki nasıl karşılanıyor, nasıl örnek oluyor? Detaylar için A Haber muhabiri Murat Onur karşımızda.
Mehmet Tahir İnan, günaydın. Şehzadeler şehrindeyiz, Amasya'dayız. Sudan ucuz su olur mu? Evet olur. Yapılan projeler aslında belediyecilik demek, proje üretmek demek, vatandaşa hizmet etmek demek. Aslında biraz önce sen de söyledin. Ee, baktığımız zaman özellikle Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük kentlerde sürekli suya yapılan zama vatandaşlardan çok büyük tepki geliyor. Öte yandan hemen kameraman arkadaşım şöyle birazcık o güzel Amasya detaylarını verirken öte yandan baktığımız zaman işte Gönül Belediyeciliğinde de Amasya, Şehzadeler şehri Amasya'da da suyun tonu bir liraya kadar yapılan projelerle düşürülmüş durumda. Peki nasıl oldu bu sistem? Elektriği üretip satan bir Amasya Belediyesi'nden bahsediyorum ki sudan ucuz su ile hizmet veriyor. Kentin en yüksek dağı olan Akdağ'ın yamaçlarına kurduğu hidroelektrik santralinde elektrik üretimi yapılıyor. Amasya Belediyesi hayata geçirdiği bu projeyle elde edilen yaklaşık üç milyon T L'lik bir gelir ile ilin su giderlerini amorti etmiş durumda. Tabii bunun yanı sıra bayramlarda ücretsiz olmak üzere sadece suyun tonunda bir T L'den vatandaşlara veriyor. Geçmiş yıllarda su kaynaklarından su çıkartmak için sondaj makinalarını çalıştırıyordu. Elektrik üreterek aylık iki buçuk milyon T L bir ödenek gidiyordu bu masraflara ki işte Amasya Belediyesi'nin hayata geçirmiş olduğu bu projeyle hem suyu kaynağından yani Akdağ Dağı'nın eteklerinden alıyor, hem elektrik üretiyor hem de geri kalan suyu da vatandaşlara e, tonu bir liradan veriyor. Yani yıllık üç milyon aylık özür diliyorum aylık üç milyon T L gibi de belediyeye bir gelir sağlamış oluyor. İl genelinde üç yıldır Ramazan aylarında ve bayramlarda su tamamıyla ücretsiz e, vatandaşlara veriliyor. bir Temmuz bir Ağustos tarihinde ise e, su tamamen ücretsiz Amasya'da. kırk beş binden fazla da abonesi bulunuyor ve bu aboneler bu hizmetten oldukça memnun durumda diyebiliriz. Su dağın kaynağından alınıyor. Oraya kurulan özel bir sistemle, borularla işte kente kadar getiriliyor. Amasya Belediye Başkanı Mehmet Sarı'nın yapmış olduğu çok önemli projelerden bir tanesi ki vatandaşların her biri, özellikle su insanlar için çok önemli. Hem temizlik açısından hem hijyen açısından hem de vücudumuzun biliyorsunuz yüzde yetmişinden sekseninden fazlası su olduğu için vatandaşların içme suyunu da bu şekilde bir liradan, tonu bir liradan karşılamış oluyor. İşte bizler de bugün Amasya'daydık. Baktığımız zaman C H P'li belediyeler su fiyatlarına her geçen gün zam yapıyor. Her geçen gün vatandaşların cebine birazcık daha adeta tabiri caizse elini sokmuş oluyor. Ama işte gönül belediyeciliğinde de ise yapılan hizmetlerle birlikte suyun tonu bir liradan, on tonu ise sadece on liradan vatandaşların ayağına kadar götürülüyor. Amasya'daydık, Şehzadeler şehrindeydik. Amasya Belediyesi'nin, Amasya Belediye Başkanı Sayın Mehmet Sarı'nın çok önemli bir projesi hayata geçirilmiş oldu. Vatandaşlar da oldukça memnun diyelim. Sözü tekrar İstanbul stüdyolarını sizlere bırakalım. Mehmet Tahir İnan.